Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Winex'in X C doksan iki Powerbank'ının yirmi binlik Powerbank'ının kutu açılışı ve incelemesini yapacağız. Ürün benim heyecanla beklediğim, size özellikle e, anlatmak istediğim, son zamanlarda gördüğüm en iyi powerbank arkadaşlar. E, ne farklı özellikleri var? Şimdi hep beraber bunları göreceğiz. Ürün e, şık ve kompakt bir tasarıma sahip. Şöyle şık bir kutuda Winex bizlere ulaştırıyor arkadaşlar. E, Quick Charge ve P D çıkışı mevcut. E, ve Quick Charge'ın arkadaşlar en büyük özelliği Huawei Super Charge, e, Xiaomi'de Turbo Charge diyebiliriz. Samsung'da Fast Charge, hepsini destekliyor ve bunun içinde içerisinden beş e, cihazla birlikte beş amper yüz wattlık bir kablo geliyor arkadaşlar. Bu kablo sayesinde e, tüm markaların süper şarj teknolojisine rahat bir şekilde ulaşabiliyoruz. Şöyle ürünün e, arka tarafını, kutunu göstereyim arkadaşlar. E, şöyle gö-, gördüğünüz üzere kendi üzerinde de kabloları mevcut. Kendisini de kendi üzerindeki kabloları doldurabiliyor. Ama en büyük efsane özelliğini hep birlikte şimdi kutuyu açarak göstereyim arkadaşlar size. Ürün içerisinden bir otuz santimlik bir mikro kablo çıkıyor. Bunu eleştiriyorum. Type-C olabilirdi ama bu eleştirimi çürütecek bir içerisinde zaten kablo bize geliyor ürünle birlikte. Ee, evet, ürün arkadaşlar şu anda ürünü açtık. Şurada bir on off butonumuz mevcut arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada iki tane L E D'imiz var. Burada L E D, e, L E D olarak şu uzun basarak bunları kullanabiliyoruz. Evet, en heyecan verici anlardan biri. Şurada bir mikro ile kendisini doldurabiliyor. Evet, bir Type-C portumuz var. Bu Type-C P D çıkışına sahip ve input özelliği de var. Yani kendisini burada hızlı doldurabiliyor arkadaşlar. Aynı zamanda e, buradan P D bir kabloyla da hızlı şarj edebiliyoruz telefonlarımızı. E, burada bir beş volt e, dört buçuk amperlik bir out iki U S B A çıkışımız var. E, bu da e, çıkış amperi, evet, e, yanlış duymadınız, dört buçuk, e, burada da yazdığı üzere, evet, dört buçuk amper arkadaşlar. Çok ciddi güçlü bir çıkışa sahip. Hızlı şarj özelliği bu portun yok ama bu port efsane bir port. İşte, e, hepimizin merakla beklediği port bu. Buraya e, telefonumuzu takıyoruz arkadaşlar ve e, şöyle telefonumuzu, evet, gördüğünüz üzere süper şarj teknolojisi arkadaşlar telefonumuzda, bakın gördüğünüz üzere süper şarj teknolojisi yazdı arkadaşlar. Yani süper şarj teknolojisi telefonumuzu normal üzerindeki hızlı şarjdan çok daha hızlı şarj eden bir teknoloji arkadaşlar.
E, Huawei Süper Şarj destekliyor. Yine aynı şekilde Xiaomi bir telefon taktığımızda Xiaomi Turbo'ya geçiyor. Ee, yine Samsung bir telefon taktığımızda Samsung Fast Charge özelliği aktif oluyor. Ee, cihazın e, buradaki portu arkadaşlar kırk, maksimum kırk beş watt'a kadar e, hızlı şarj desteği mevcut. Şöyle e, üzerinde üç adet e, kablo çıkıyor arkadaşlar. E, Lightning, Type-C ve micro. Bu kabloların hızlı şarj özelliği yok. Şu U S B kablosuyla da kendisini doldurabiliyor. Ee, evet. Ürün gayet şık ve kompakt bir tasarıma sahip. Şu anda bir e, gramajına da ağırlığına da bakalım. yirmi binlik bir powerbank olarak şöyle ağırlığına da bakalım. dört yüz seksen dört yüz yetmiş gram ağırlığa sahip arkadaşlar. Kendinden kablolu. Type-C portunun input ve output özelliği var. Şu anda bir de P D portunu test edelim. Şurada P D portuna bir P D kablo taktım arkadaşlar. Telefonumuza da taktım. Evet, hızlı şarj ibaresi çıktı. Ama şu portta gör, dediğim gibi daha önce süper şarj ibaresi çıkmıştı. Şu anda hızlı şarj ediyor arkadaşlar. P D çıkış portuyla Type-C, Type-C, Type-C to Type-C bir kabloya sahipseniz telefonunuzu hızlı doldurabilirsiniz arkadaşlar. iPhone kullanıyorsanız bu portu çok güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Ee, yine dediğim gibi içerisinden beş amper yüz wattlık bir kablo ekstra ürün satın aldığınızda hediye olarak geliyor. Evet arkadaşlar, ben bu ürünün piyasadaki en iyi powerbanklardan biri olduğunu şu anda net olarak söyleyebilirim. Bu kadar detaylı özelliğe ve kırk beş watt çıkışa sahip bir ürün daha şu anda e, piyasada muadilinde olmadığını da söyleyebilirim arkadaşlar. Yine yeni ürünlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sol alt köşede bir Instagram hesabımız geçecek. Orada da bizi takip edin. Hoşça kalın, güvende kalın arkadaşlar.